Az bekleyeceksin İsmail. Benim tıraşım daha bitmedi.
Ben tıraş olmayacağım. Yüzümü dinlendiriyorum da.
Senin bu suratı en az birkaç yıl dinlendirmen lazım be İsmail. Ancak gelir kendine.
Bakıyorum da senin dilin pek bir uzamış Maraz Ali. Ucundan birkaç santim almak lazım sanki.
Yavaş.
<laughs> Şunu alalım da bir tarafımıza batmasın ha.
Ne istiyorsun İsmail? Adam gibi söyle.
Maraz Ali eceline susamış diye duyduk. Çok üzüldük. Kolonyamızı alıp bir geçmiş olsuna gidelim dedik. Akıllı olmazsan Matador İsmail abinin tavuğuna kış demeye, tekerine çomak sokmaya kalkarsan daha çok canın yanar.
Benim senin tavuğunla, tekerinle işim olmaz İsmail. Rahat bırak beni.
Bugün geçerken gördük, senin araba hamamının bir köşesini açık otoparka çevirmişsin. Bugün hemen kaldırıyorsun koçum o tabelayı oradan. Herkes gelecek, senin otoparka park edecek arabasını. Kaldırım kıyıları boş kalacak, öyle mi? Kim bakıyor lan bu semtte kaldırımlara?
Biz abi.
Bizim ekmeğimizle oynayanın iç organlarıyla oynarız koçum. Hadi bakayım. Ha Ali. Bıyık bırak bıyık. Çok yakışır. Hatıra olarak alıyorum Salih dayı.
Abi hiç zaman kaybetmeyelim. Hazır olay sıcakken kesiverelim şunların kuyruklarını.
Olmaz. Banka işinin arifesinde hadise çıkarmamız doğru olmaz. Daha sakin takılmamız lazım. Adanalı'nın eline bir koz verirsek oradan yürür gelir biner tepemize.
Peki ne yapacağız abi?
Tabelayı kaldıracağız.